Ünlü oyuncu İbrahim Çelikkol, uzun süredir birlikte olduğu sevgilisi Natali Yarcan ile nikah masasına oturdu. Karizmatik oyuncu hayatındaki bu önemli gelişmeyi sessiz sedasız gerçekleştirilen düğünün ardından paylaştığı romantik bir kare ve duygu yüklü dizelerle hayranlarına duyurdu. Çelikkol'un bu sürprizi yaz mevsiminin en dikkat çekici gelişmelerinden biri olarak magazin gündemine damgasını vurdu.
Kariyerinde birçok unutulmaz projede yer alan İbrahim Çelikkol, son olarak Tabii platformunun yeni sezon dizisi Binbir Gece Masalları'nda Cansu Dere ile başrolü paylaşmış ve ekran uyumları uzun süre konuşulmuştu. Daha önce Mihre Mutlu ile gerçekleştirdiği evlilikten bir erkek çocuk sahibi olan oyuncu, 5 yıl süren birlikteliğini anlaşmalı şekilde noktalamıştı. Ayrılık sonrası özel hayatı sık sık gündeme gelen Çelikkol, Birce Akalay ile birlikte rol aldığı Kuş Uçuşu dizisinde de çokça konuşulmuş, dostlukları zaman zaman aşk söylentilerine konu olmuştu.
Natali Yarcan ile ilişkisini ise yeni yılın ilk günlerinde kamuoyuna açıklayan oyuncu, birlikte paylaştıkları ilk fotoğrafla iddialara son noktayı koymuştu. Çiftin aşkları ilerleyen dönemlerde daha görünür hale gelmiş, kameralardan kaçmayan pozlarıyla samimiyetlerini ortaya koymuşlardı. Yaklaşık 2 yıl boyunca gözlerden uzak ama güçlü bir ilişki yaşayan Çelikkol ve Yarcan, sonunda bu birlikteliği evlilikle taçlandırdı.
Nikah sonrası paylaştığı fotoğrafın altına Özdemir Asaf'ın unutulmaz dizelerini ekleyen Çelikkol, duygularını edebi bir dille ifade ederek hayranlarını bir kez daha etkiledi. Natali Yarcan ise sosyal medya hesabındaki soyadını değiştirerek evliliğin ilk işaretini verdi.
Ünlü oyuncu, geçmişte Norveç'te yaptığı kış tatilinden kar banyosu görüntülerini paylaşarak gündeme gelmiş, paylaşımları büyük ilgi görmüştü. Bu kez ise hayatındaki en özel anlardan birini hayranlarıyla paylaşarak magazin dünyasının en çok konuşulan isimleri arasına girdi. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.